Herkese merhabalar. Bugün kart oynuyorum. Katta vatta vatta katta Roblox'ta kat oynuyoruz. Bakalım nerede bu? Boom! <gasps> Gizli geçit var. Buradan geçmem lazım. Çekilin ulan, döverim önüme. What do we do with the do cancer? What do we do with the do cancer? What do we do with the do cancer? Bunu istiyor muydu? What do we do with the do cancer? What do we do with the do cancer? Al bakayım sen şunu. Tam kafaya. Ben adamı vurdum ben ama. Arkadaşlar adamı vurdum. What do we do with the do cancer? What do we do with the do cancer? Her yerde ben varım. Koçum, benden kurtuluşun yok. Tek benden kurtuluşun istikamettir. Lay lay lay. Adam dans ediyor sanki arkadaşlar ya. Zıppa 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 bam bi zıppa. What are got the what one? Got got sky gaya one one but boom hot. What do we do we do cancer? What do we do we do cancer? What do we do we do cancer? What do we do we do? Lan yine mi sen? Be, alın be. Buradan geçseydim. Ölmeyecektim oradan geçseydim. What do we do we do cancer? What do we do we do cancer? Bıktım artık senden lan. Senden de. Al şu lazeri çıkar. Tadına ben baktım lazerin arkadaşlar be. What do we do with the cancer? What do we do with the cancer? Vay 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 vay. Şimdi sizi keseceğim. Kırt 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 yapacağım. Kırt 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 yapacağım. Kırt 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 yiyeceğim. Yiyeceğim. Hala. Hop, what do we do with the cancer? What do we do with the cancer? Buradan geçeyim bakayım burada ne varmış. Bat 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 body.
What do we do with do cancer? What do we do with? Selam. Aleyküm selam baba. Sim baba balımıyor. Tik tok tik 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 tok tik tok tik. Margie, Margie, Margie. Margie, Margie. Margie'nin Türkçesine Pro Parkur Player yine geldi. Park la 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 la. Margie'yi seçtim ki. Herhalde siz ikisiniz. Evet ikiyiz. Ay şunu yiyeyim, biriniz gittiniz. <laughs> Benden başka tepede doğan yok mu lan? Oğlum bu var. Bom. Yakında Minecraft videosu gelsin mi? Buluma git. Al sana geçtim bulmayı. Düştüm babustamına. Öğüt veren bulunur koçum. Öğüt de veren bulunur. Öğüt veren bulunur lan. İstanbul ustamını. Dep dep body. Yok bundan sonra sen sıkır falan. Uçuyor yıldızlara. Müptezel bayağı. Harmony! Baba nerede çarşafı? De gördüğüm bu paketler benim dermanım. Yok bundan sonra. Dep dep body. Hırçın. Babası. Sim baba balı. Yok edeceğim sizi. Görsün siz. Hop zıp zıp balonuma geldim. Balonumu patlatırsan seni öldürürüm. Öldürdü beni, öldürdü beni. Kesin onu, kesin onu, kesin. Askerlerime geldim koçum. Asker savaşı yapıyoruz. Ama askerlerim beni kesiyor. Ama ben de askerlerimi kesmiyor mu? Hadi. Bam! Bam! Sim baba balı bir. Sim. Baba balı bir. Yok bundan sonra sen sıkır. Uçuyor yıldızlara müptezel bayağı ses var Adana. Arkadaşlar bakın şimdi. Ses var Adana zirveden sen durmak yok mu? Patlamaya devam yok. Bundan sonra size sıkır falan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayağı. Oo, harekete bakın. Havadayken yapıştırdı tam.
Döp döp body. Ay sen beni kestin değil mi? Ben de seninle kapışmaya geldim. Kapışma geldim. Kapışmaya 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 geldim. Düştüm mabustumuna. Veren bulunur. Öğütte veren bulunur. Adam Robux'u künefe kullanıyor. Biz adamın künefesini yok etmez miyiz lan? Lan ne, ne vuruyorsun ya? Lazerini almış çıktı ve eline vurdu bana. Ben de sana vurmayacağım mı sandın sandın. Unicorn'unu hop. Koş. Tak tak be hadi. Yok bundan sonra sana sigara falan. Uçuyor yıldızlarım müptezel baya. Harmony. Baba nerede çarşafı gördün mü? Kadar benim doğru. Uçuyor yıldızlara müptezel bayağı harmoni. Baba nerede çarşafı? Gördün mü paketler benim derman. Bulumeyi keseceğim ben. Zap zap yürü git. Gap gap. Ne vuruyorsun bap bap? Selam. Aleyküm selam. <laughs> Aleyküm selam. Se aleyküm selam. Selam. Bu tam TikTokluk hareket. Bakın şimdi. Simpa bobolu ya. Yok bundan sonra sen sigara falan uçuyor yıldızlara müpteza bayağı harmoni. Baba nerede çarşaf? Gördün bu paketler. Benim dermanım yok bundan sonra. Sana sigara falan uçuyor yıldızlar. Müpteza bayağı harmoni. Baba nerede çarşafı? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hop beni vuramazsınız. TikToker. Benim tam düşmanımsın artık. Çünkü YouTuber'ların düşmanı TikTok'tur. YouTube'un düşmanı TikTok, TikTok'tur. TikTok kullananlar YouTube izlemezsin. Hop koçum. Selamun aleyküm koçum. Al şunu lan. Al lan kavga çıktı. Hadi lan ne vuruyorsun oğlum? TikToker, YouTuber, TikToker, YouTuber. Al sana YouTuber, YouTuber. Al sana YouTuber, YouTuber. Munya what is by gum kardı blo.
Lay lay. Hadi ben bugünlük bir şaka şaka kapatmıyorum bir dakika. Sonra kapatacağım ben. Hop! Hop koçum! Hop koçum! Atlatırım adamın hakkını alma. Alırsam ne olur oğlum? İki kişi yedi kişi kapışıyorum abi. İki kişi bana vurdular abi. Body batka var ya. Arkadaşlar şimdi bakın izleyin Troy'a bakın. Simpa babalı ya. Yok bundan sonrası sigara falan uçuyor. Hadi bay bay. Bugünlük video bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Hop koçum. Al, şunu, şunu keseyim bari. Kaçma. Kaçma, beni vuramazsın. Asla beni. Abi abi abi. Kapatıyorum bugünlük video bu kadar. Hadi bay bay arkadaşlar.